Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çinko klorür ile batarya tamirini göstereceğim. Şimdi bu batarya arkadaşlar, bu bizim atölyenin şarjlı matkabından bizde iki tane var. Toplamda 4 tane bataryası var bunun. İki tanesinde arıza başladı. Yani bataryanın puntoları kopuyor. Sanırım bu Max Extra'larda belki kronik bir arıza olabilir. Üçüncüsünde de videosunu çekeyim dedim artık. Bunu da koptu tahminim, çünkü mesela şöyle göstereyim. Şu orijinal şarj aleti şuradaki. Şimdi bakın. Takınca kırmızıya geçmiyor. Gördüğünüz gibi arızası var yani. Burada mesela takınca led kırmızı oldu. Yani belki arkadaşlar da sizlerde varsa böyle Max Extra muhtemelen yani hemen bataryası öldü mü öldü diye çöpe atmayın. Veya tamirciye götürmeyin. Sizin yapabileceğiniz bir arıza olabilir. Yani büyük ihtimal bunlarda öyle bir kronik arıza var. Puntoları kopuyor. Şimdi yani ben iki tanesini tamir ettim. Bu da üçüncü arızalandı. Arızalanınca da anladım zaten. Yani bunun da puntosu koptu. Demek ki böyle Max Extra'nın bataryalarında veya bu serilerinde böyle bir arıza olabilir. Şimdi bunun tamirini göstereceğim size. Daha sonra eğer unutmazsam videonun sonunda bu Max Extra'nın da biraz kullanım ile ilgili bahsetmek, tavsiyeler, öneriler olabilir. Haydi başlayalım. Daha öncekileri atölyede tamir etmiştim de. Bunda videosunu çekeyim. Üçüncü artık kronik olunca. Şimdi arkadaşlar benim ilk bataryası arızalandığında çok zor bulmuştum. Şimdi bakın şöyle yaklaştırayım biraz. Mesela şöyle baktığınızda bir arızası yok gibi gözüküyor. Yani normalde puntalarda falan bir arıza yok gibi gözüküyor. İlk batarya da böyleydi zaten. Bulana kadar bayağı bir uğraştım. Neredeyse bu işte BMS'sini sökecektim. Buna bakacaktım. Sonra fark ettim böyle çıplak takınca batarya şeye mesela göstereyim. Ben böyle çıplak taktım.
Şimdi bakın böyle bastığında çalışıyor ama şu an çalışmıyor. Bastırdım çalışıyor. Bıraktım çalışmıyor. Gördüğünüz gibi puntası kopmuş. Dediğim gibi yani herhalde bunlarda böyle bir sıkıntı var. Puntalara baktığın zaman sağlam gözüküyor ama bakın şöyle şimdi yandan göstereyim. Bakın. Puntası kopmuş arkadaşlar. Yani bunda gene bir tane kopmuş. Şurada gözüküyor herhalde oradan da. Bunda bir tanesi kopmuş. Bir tanesinde yani birkaç yerden kopmuştu puntası. Gerçi ben şimdi bunda yine bunları sağlamlamam lazım. Çünkü bir daha sök aç sök aç uğraştırmasın bizi. Böyleyken puntalarını sağlamlaştıracağız. Şimdi arkadaşlar bunu çinko klorürle yapacağım. Çünkü buraya yani lehim tutturmak yine bayağı uzun zaman alır, uğraştırır. Çünkü lehim pastası sürsek burayı bayağı bir okşamamız gerekecek. Ama çinko klorürle arkadaşlar çabucak lehimleriz. Diğerlerini de öyle yaptım zaten. Yani çinko klorürü bayağı kullanmaya başladım. Başka alanlarda da kullanıyorum. Eğer imkan olursa onların da belki videosunu atarım. Evet arkadaşlar, şimdi ben lehimi, HB'yi falan ayarlayayım. Durdurayım videoyu. Arkadaşlar kontrollü sıkabilmek için, damlatabilmek için şırıngaya doldurdum. Şimdi normalde benim havyanın ucu değiştirmiştim. Şöyle biraz ince olduğu için daha küt bir uç kullanmak lazım. Burada bize sıcaklık lazım olduğu için bunu kullanacağım. Evet, ucumuz ısınmış.
Şimdi arkadaşlar burada önemli mevzu, yani çinko klorürün bulaştığı yerlere lehim gider arkadaşlar. Çinko klorürün değmediği yere lehim gitmez. O yüzden çinko, yani ben mesela normalde bunu bastırmam lazım lehimlemek için ama ben altına da lehim gitmesini istiyorum. O yüzden çinko klorürün altına da bulaşmasını sağlayacağım. Şöyle. Şu üstüne, şuraya. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an lehimlendi. Tek seferde. İsterseniz bir deneyelim. Şöyle takıyorduk. Bastırmak yok. Gördüğünüz gibi lehimlendi. Evet. Fazla ısıtmadan, lehimi gezdirmeden tek seferde lehimledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben diğerlerine de sağlamlaştırma yapacağım. Mesela bunun ortasını bu kadar yapsak yeter. O kadar. Ortasına gitmedim. Ortasına da yapmamız lazım.
Bir tanesi kaldı. Hiç puntası kopmayan. Onu da açtım baktım da bir sıkıntı var mı? Onun bataryalarının rengi de farklıymış. Yani dediğim gibi belki bir seride böyle bir sıkıntı var. Bataryaları, yani puntaları kopanların hepsi mavi bataryalardandı. Yani bizim elimize geçen Max Extra'larda böyle bir şey vardı arkadaşlar. Evet. Böyle sağlamlaştırıyoruz. Diğer tarafını da yapalım. Sonra bir daha bir daha arızalanmasın. Tam iş yaparken arızalanmış, hatta bir tanesi, yani bir şantiyede ikisinin birden, iki batarya birden. Ben dedim herhalde ömürleri bitti. Öyle oldu zaten ilk bir şikayet geldiğinde getirdiler. Hiçbiri çalışmıyordu. Yani zaten bir matkabı iki bataryayla götürmüşlerdi. Dediler iki batarya da çalışmıyor, bozuldu falan. Ben dedim herhalde pillerin ömrü bitti. Bayağı bir zaman olmuştu. Sonra onu fark ettim. Puntalar kopmuş. Her ikisinde de arkadaşlar. Bir tanesinde 3-4 yerden kopmuştu. Bir tanesinde 1-2 yerden kopmuştu. Punta tabii ki daha sağlıklı arkadaşlar. Yani puntaya lafımız yok ama yani herkesin evinde punta olma ihtimali çok zor arkadaşlar. Herkes punta makinesini ne yapacak evinde yani. Ancak batarya işi yapanlar punta makinesi bulundururlar. Ne söyleyecek böyle söyleyecek. Ya ben de aldım gerçi kendime. Bir iki tane trafo var bende. Ne yapmadım. Punta makinesi. Ne bileyim öyle çok bir ihtiyacım yok ya punta makinesine. Ama belki de yaparım, belli olmaz tabii. Yani böyle çok işimiz olursa bataryalarla punta makinesi de yaparız. Allah izin verirse. Şimdilik böyle biz işimizi görüyoruz.
Evet. Arkadaşlar sağlamlamış olduk. Bu tamam Allah'ın izniyle. Evet, havyamızı kapatalım. Evet, bir daha deneyelim. Evet, bir sorunumuz yok çok şükür. Şimdi bir şarjı az olmuş, uzun zamandır şarj olmuyor bu. Şöyle şarj ışığı da kırmızıya döndü gözüküyorsa buradan. Aynen. Şurada gördüğünüz üzere. Evet, şarjımız da olsun. Ben biraz matkaptan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bizde Max Extra'dan arkadaşlar iki tane var. Alalı bayağı uzun zaman oldu. Bunu da kamera karşısına çıkartacağım için biraz uzaklaştıralım. Şöyle kamera karşısına çıkartacağım için temizleyeyim dedim arkadaşlar. Şantiyelerde anası alıyor makineleri. Temizliği bu kadar temizleyebildim. Yani şöyle orta halli kaliteli bir makine olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Biz bunlarla yüzlerce metrekare panel vidalanmıştır yani bu matkapla. En son ben 2,5 milim kalınlığında profile OSB çaktıydım bununla birkaç yerde. Yani şöyle söyleyeyim, evde kullanmak için ömürlük zaten arkadaşlar. Yani ben tavsiye ederim kesinlikle. Bizim ağır işlerde bile bu kadar dayandı bunlar. Evde zaten öldüremezsiniz bunları. Yani ben tavsiye ederim. Hafif, hele çatı panel kaplamasında falan taşıması kolay. Batarya şarjı arkadaşlar çok böyle pratik. Üstüne de şarj edebiliyorsunuz sadece buradan. Ayrı da şarj edebiliyorsunuz. Şöyle tek tip normal bir adaptörü var. Yani güçlü bir makine. Ben bunu delik deldim. Vidalama da yaptım. Hele şantiyelerde kim bilir nasıl kullanıyorlar. Yalnız işte bataryalarda biraz yorgunluk başladı. Onu söyleyeyim. Ama normal zaten. Bir de bunun şu yavaş hızlı kısmında az bir tutukluk olmaya başladı ama yani genel itibariyle arkadaşlar bizim işler ağır yani. Normalde bizim işlerde bu kadar bunların dayanması bile büyük bir şey. Yani bunun bayağı iyi olduğunu gösterir. Bu konuda size tavsiyemi de söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çinko klorür deyince hemen aklınıza ne gelecek? Tuz ruhu, yani Yani hidroklorik asit yazan ve ortasında kömür bulunan piller arkadaşlar. Orta boy olur, kalem pil olur, büyük boy olur. Hepsinin etrafı çinko kaplı arkadaşlar. Yani şu metal kısım çinko. Bunun ikisinin karışımı çinko klorür oluyor.